Günaydın.
Günaydın. Erkencisiniz.
Pek uyudum sayılmaz zaten.
Anlıyorum. Bu şekilde öğrenmenize üzüldüm.
O fotoğraflar neden sizdeydi Rana Hanım? Belki de bana gösterecektiniz. Vazgeçtiniz.
Belki de.
Ben Haluk'a inanmayı tercih ediyorum.
Sizin adınıza sevindim.
Çok şüpheli bir durum ama ben Haluk'un yanında durmak istiyorum.
Ya da buna kendinizi mecbur hissediyorsunuzdur.
Neden ona güvenmiyorsunuz? Anlattığı şey doğru olamaz mı?
Siz benim düşüncelerimi boş verin Güneş Hanım.
Rana Hanım, benim kafamın köşesinde sürekli Haluk'la ilgili hep bilmediğim bir şeyler kalacakmış gibi hissediyorum.
Hepimizin karanlık tarafları var. Bakın sizin bile varmış.
Bakın, Haluk benim dediğim her şeye kayıtsız şartsız inandı. Ona ne söylediysem sorgulamadan inandı. Şimdi ben de ona inanmalıyım. Söylediği hiçbir şeyi sorgulamamalıyım.
Sorgulamayın o zaman.
Neden buradayım o zaman?
Bakın Güneş Hanım. Şüphe kronik bir şeydir. İnsanın içine bir kez girdi mi kolay kolay çıkmaz ama... Her neyse. Bence üzerine gitmeyin. Haluk ne dediyse, nasıl anlattıysa her şey olduğu gibi kalsın.
Size Haluk'a inanıyor musunuz diye sormayacağım.
Ben de size cevap vermeyeceğim zaten. Şimdi izninizle sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.
Sen iyi misin?
Bu öğleden sonra herkesi eve çağır. Ama benim geldiğimi sakın söyleme. Tamam mı? Kaybolduğumu bilen herkes burada olsun.
Ben her şeyi anlatacağım.
Sen beni öptün Ali. En yakın arkadaşımın sevgilisini. Şimdi bir de Emre'yi mi avutuyorsun? Bunda bir tuhaflık yok mu?
Ne diyorsun kızım sen? Ne demeye çalışıyorsun söyle. En yakın arkadaşım boynuzladım mı? Arkasından iş mi çeviriyorum? Ne diyorsun sen?
Ben Selin'e aşığım. Aşık. Sen hiç aşık oldun mu Ali?
Millet bize toplanıyoruz. Hepiniz gelirseniz bayağı iyi olur. Önemli.
Sen haklıydın. Her şeyi bir kere de anlatacağım ve bunu herkesin önünde yapacağım. Desteğine ihtiyacım var. Beni yalnız bırakma.
Sabah sabah seninle uğraşamayacağım. Çekil.
Uğraştırmayacağım. Kolaylaştıracağım.
Ali git. Dün akşam yeterince bağırıp çağırdık.
Ver C D'yi.
Yine ne diyorsun sen?
O çektiğin görüntüleri bana ver. İzlemesi gereken kişiye izlettireceğim.
Saçma saçma konuşma. Çık odamdan.
Hmm. Emre ile yüzleşemezsin diyen sen değil miydin?
Dedim ve hala aynı yerdeyim. Gerek yok zaten.
Gerek olup olmadığına ben karar veririm, sen değil. Haklıydın. Yani söylediklerin ağırdı ama doğruydu.
Sen iyi değilsin. Kafan gidik. Hadi çık odamdan.
Evet gidik. Ver şunu bana!
Bağırma bana.
Ne oldu, korktun mu?
O C D var ya, seni yakar, beni değil, hatırlatayım. Emre bir daha senin yüzüne bakmaz.
E işte sen de yırtarsın.
Emre bunu kaldıracak durumda değil.
Öyle mi? Ya sen verirsin ya da ben bulurum.
Sen bunu gerçekten istiyor musun?
Evet.
İstiyorsun.
Al. Hayatını mahvedecek C D. Al.
Alişe. Yüreğin varsa gelirsin.
Orada olacağım, rahat ol.